<laughs>
<laughs>
Sen düşündün mü böyle rank kasmayı bırakmayı falan?
Ben mi?
Aha.
Düşünüyor da karar veremedi henüz.
Ya ben bazen geliyordu aklıma. Sonra çok şey oluyor ya. Aslında ne için bırakmak istiyorum biliyor musun? Hani diyorum ki bir iki sezon bırakayım.
Niye?
Herkes bıraksın.
Hevesini alsın millet.
Aynen ya artık şey yaparlar bence, bırakırlar. Sonra ben yine girerim böyle pistlere falan diye aklıma geliyor bazen.
Ha, sen kasmasan kimse kasmayacak herhalde ha.
Ya öyle bir durum var. Evet. Yani benle bir amaçları olduğunu düşünüyorlar insanlar işte ya. Yani bırakırsam bırakırlar bence. Bir iki sezon ama bırakmam lazım.
<laughs> Bence.
Bir sezon değil. Bir sezonda bırakmazlar.
Peki sen bıraktın ben kasmadım mı bir anda?
<laughs>
Ya bence de artık birazcık
İyi, bu kadar gülmen ayıp oldu sanki. <laughs> Bu kadar büyük gülmen.
bırakması lazım ya. Aynen ya.
Ya kanka çok bak çok gözlemledim.
Bir konuş şu arkadaşla ya Burak. Vallahi sıkıldık rank kasmaktan.
Aa, ben öyle bir top almam.
Bu nedir ya?
Beni linçlettirmem kendimi hiç. Hayır.
Oo şimdi.
Senin yüzünden bıraktı falan hiç.
Oo.
Hayır. Kardeşim devam. Devam kardeşim hiç.
<laughs> Ya sen şimdi sordun ya.
<laughs>
Sorunca benim bir bırakasım geldi Ego.
Hayır.
Senin için bırakırım.
Hayır, benimle hiçbir alakası.
<laughs>
Hayır. Benimle hiçbir alakası yok. Ben o topa girer miyim? Ersin Aklı'yı boşuna mı çıkardım ben? Ersin Aklı arkadaşlar. Bir chat'e alalım Ersin Aklı'yı. Hayır, ben hiç o topa girmem kardeşim.
Yani normalde devam edecektim ya.
Bu arada net bir şekilde sen söyledin ya.
Ya
Aynen ha.
Burak.
oğlum boz. Yapma yapma.
İyi yaptın Ego. Eyvallah. Tamam. Ben dinleniyorum.
Kanka iyi oldu ya.
Hayır hayır.
Bahane mi yaptın?
Gelecek sezon dinleniyorum Ego. Tamam. Teşekkür ederim.
Hayır hayır.
Arkadaşlar Burak'ın chatine.
Arkadaşlar ben yayıncılığı bırakıyorum, hayırlı olsun.
<laughs>
Kanka ben sıkıldım ama PUBG'den ya.
Sıkılma sıkılma.
PUBG'den herkes sıkıldı vallahi. Ben de sıkıldım.
Şeyden sıkıldım ya. Hep aynı şeyler ya. Bir de daha doğrusu hep aynı şeyden ziyade oyunu böyle cıvıkı çıktı ya artık. Normal böyle hayatta kalmak oyunundan ziyade böyle acayip acayip şeyler geliyor ya güncelleme. Ben onlardan sıkıldım. İlk hallerini falan özledim.
Ama o yenilikler olmazsa oyuncular böyle sıkılır diye yapıyorlar ya.
Evet, cool. Ben de işte tam tersi. Daha şeyim yani natürelciyim.
Sen de birazcık ters tepmiş evet.
Ben farklı oyun takılıyorum paso ya.
Ben Hı.
Ha, en güzelini yapıyorsun. İstediğin oyunu oynuyorsun kafana göre.
Çok istediğim değil de istediklerimin gibi.
Abi ben üşengecim ya.
Çünkü
Farklı oyun ara, indir falan.
Ya Ersin'i ne yapacaksın biliyor musun? Bak birinin teşvik etmesi gerekiyor ki o zaman girer. Mesela Ersin kendi kendine gidip de başka oyun oynamaz.
ben teşvik etmem kardeşim. Bence PUBG Mobile devam.
<laughs>
Yani asla bırakmaman lazım.
<laughs>
Rankları falan devam abi.
Yayın öncesi GTA'ya geçelim diyordun.
Ben
Ben de tamam dedim.
yalan, Allah belamı versin, yalan söylüyor arkadaşlar.
PUBG Mobile'ı bu sezon bırakıyoruz dedik.
Yalan söylüyor. Yemin ediyorum yalan söylüyor.
<laughs>
Ya bana kışkırtma mı yapıyorsunuz? Hayır, benimle hiçbir alakası yok onun.
Flex'in arabası var mı? Ya üçlü motor var. Git onunla gelsin.
Aha tamam, Toros buldum.
Kardeşim bizi de alsanıza ya. 4 kişilik arabaya 2 kişilik nasıl?
Gel gel. Kanka Steam PUBG oynayalım ama bir ara. Bak onu
Olur,
Oo tamam, PUBG'yi
istiyorum.
o da olur, o da olur.
bırakıyoruz o zaman. Tamam.
Hayır.
Gelecek sezon.
Bırakma. Al. Bir kere, bir kereliğine oynayalım. Bir kereliğine.
Şimdi PUBG'ye. Olabilir.
Evet. Ama yani bir kerelik.
7.62 bol miktarda attım. Beyler isteyen varsa alsın.
8 atarım.
Geldim.